Evet arkadaşlar, bugün Q dört e-tron'la beraberiz. Audi'nin küçük sınıftaki elektriklisi. Şu anda kullandığım araç elli beş quattro versiyonu. elli beş quattro versiyonu tabi bayağı güçlü bir seçenek. Bir de bunun kırk beşi var, arkadan itişlisi. Sordum ben, ikisi de satıştaymış. kırk beş olan versiyonu tabi uygun fiyatta daha çok tercih edilebilir bir model. M T V'si de düşük onun. Menzil de fazla. Çünkü pili aynı. Yani quattro olunca pil artmıyor. yetmiş yedi kilowatt net batarya kapasitesi var. Tabi quattro olmasının ne avantajı var? Yol tutuşu çok güzel. Biraz önce bir viraj döndüm. Gayet iyi bir yol tutuşu var. Çok iyi bir güç çıkışı var. Yani arkadan itişli böyle zayıf arabalar kullandıktan sonra bu gerçekten gücünü hissettiriyor. Aracın boyutları çok fazla değil. dört yüz elli sekiz santim bir boyu var. Yani şehir içinde yine pratik olur bu araç. Ama uzun yolda da arka diz mesafesi falan güzel. Rahatlıkla yolculuk yapılır. Ağırlığı bayağı fazla. Çift motorlu olması sebebiyle iki bin iki yüz civarında bir ağırlığı var. Bunun tek motorlusu da biraz daha buna göre hafif. Ama ağırlığını hiç hissettirmiyor bu otomobil. Bu anlamda bayağı hoşuma gitti. Yani viraj dönerken tedirgin etmiyor. Daha önce de söylemiştim, bazı arabalar çünkü ağır olunca tedirgin edebiliyor. Tabii bu araç Avrupa'da piyasaya çıkalı üç dört yıl oldu. Türkiye'ye yeni geldi. Yani Türkiye için yeni bir model. Fakat aslında eski bir model diyebiliriz. Q dört e-tron'un konforu bayağı iyi. Şimdi kısa bir sürüş yaptım. Bayağı hoşuma gitti. Yani Audi'nin kalitesi belli oluyor. Açıkçası ben bu Volkswagen grubunun, yani işte Audi, Volkswagen, işte Skoda aynı grubun ortak kullandığı bir platform olduğu için çok fark olmaz diye düşünüyorum ama bayağı farklı yapıyor bu gruplar araçlarını. Yani platformlar ortak olsa da iyi iş çıkartmışlar bu arabanın konforunda. I D dört de gerçi bayağı konforlu ama işte ufak detaylarda fark ediyor. Yani onu tecrübeli bir kullanıcı çok rahatlıkla hemen anlar. Konfor anlamında, yol tutuş anlamında, güç anlamında, kalite anlamında gerçekten iyi bir araç. Ben bunun bu kadar iyi olduğunu tahmin etmemiştim açıkçası. O yüzden zaten her zaman söylüyoruz, bir aracı alacaksanız mutlaka test edin diye. Kağıt üstünden karar vermeyin. Yani beklediğinizden iyi de çıkabilir, kötü de çıkabilir ama yanlış bir karar verirseniz dönüşü biliyorsunuz zor oluyor. Çünkü arabalar pahalı. Yarın bir gün satacağınız zaman zarar etmeyin diye en güzeli test etmek. Q dört e-tron'un iki tane kasa formu var. Bir tanesi normal S U V olan, bir de bunun Sportback'i var. Şu anda kullandığım S U V versiyonu olan. Bence bu daha pratik. Arka çünkü baş mesafesi tavan eğiminden kaynaklı. Sportback'lerde birazcık sıkıntılı olabiliyor. O yüzden aile kullanımında bu daha güzel. Tek başınıza kullanacaksanız, tasarımını seviyorsanız Sportback de alabilirsiniz. Bu içinde bulunduğum araç dolu bir versiyon. Yani ne var? Mesela head-up var. Sonos ses sistemi var otomobilde.
Ambiyans aydınlatma var. Deri koltuk var, ısıtma var, ısıtmalı direksiyon var. Bayağı dolu bir araç. Kalite olarak güzel. İnce bir direksiyonu var. Kullanması çok rahat. Şehir içi manevraları çok iyi direksiyonun. Dönüş yarıçapı da bayağı güzel. Virajlarda da yeterli ağırlığa sahip direksiyon. Virajları da rahat dönüyor yani, o da güzel. Şarj hızı fena değil. yüz yetmiş beş kilowatt peak, yüz yirmi kilowatt ortalama değer veriyor yüzde ondan yüzde seksene. Yani büyük bir batarya için çok iyi değil, kötü de değil, iyi ortalama bir değeri var. O şekilde söyleyeyim. Otomobil çok sessiz. Biraz önce bayağı bozuk bir yoldan geçtim. Orada bile kabine çok fazla titreşim gelmiyordu. Yani alt takım bayağı güzel. Çok az rüzgar gürültüsü var. Aynalardan rüzgar gürültüsü alıyorum. Sessizlik demişken her zamanki gibi ses ölçümünü de yapayım. seksen kilometre. otuz beş desibel averajı var. Bayağı iyi bir değer. I D dörtten daha sessiz. Bu I D dördün bu arada kardeşi diyebiliriz. Yani aynı platformdalar. Boyutları çok benziyor. Ama I D dörtten daha rafine bir sürüşü var. Çok güzel bir otomobil. Zaten pahalı da yani. Almayı düşünenler için bu da iyi bir seçenek bence. Hani kalite arıyorum, ben güç arıyorum diyorsanız bunun arkadan itişli kırk beş versiyonu da şu anda fiyat olarak fena değil duyduğum kadarıyla. Satış temsilcisi arkadaşla görüştüm. Biraz yoğundu kendisi. Fiyatları söyledi. Yorumlara yazarsanız oradan size bilgi verebilirim. Çünkü burada fiyat vermem doğru olmuyor. Bugün söylediğim fiyat video yayınlanana kadar değişebilir. Yanlış bilgi vermeyeyim o yüzden. Dediğim gibi çok güçlü. sıfır yüzü beş nokta dört saniye bu aracın. Geçen gün kullandığım mesela Taycan dördün sıfır yüzü beş nokta bir saniye. Yani neredeyse Taycan dört ile kafa kafaya gider bu otomobil. Araç çok hızlı bir şekilde yüksek süratlere tırmanabiliyor ve hiç rahatsız etmeden yapıyor bunu. kırk beş versiyonunu kullanmadım ama onun değeri de fena değil. altı nokta yedi saniye. O da çok tatmin edici olacaktır. Bence Quattro'sunu almaya gerek var mı? Yani Quattro'sunu alırsanız bunun menzili biraz daha düşer. kırk elli kilometre daha düşer kırk beşe göre. Yani kırk beş biraz daha fiyat performans aracı olarak görüyorum ben. Bu otomobilde head-up display var. Head-up display adaptif cruise kontrol ile beraber çalışıyor. Eğer önünüzde bir otomobil varsa onu altı çizgili olarak gösteriyor ve o otomobil uzaklaşana kadar onu işaretliyor. Audi'lerin multimedya sistemi birazcık eski kaldı tabii diğer araçlara göre. Bunların şimdi yeni versiyonları gelecek. Q altı etron ve A altı etron diye. Onların komple sistemi yenilendi. Burada gördüğünüz ekrandaki multimedya sistemi yıllardır zaten diğer Audi modellerinde olan multimedya sistemi. Yani bunun ne avantajı var alacaklar için? Eski sisteme ben alışkınım, onu da seviyorum, kullanması basit diyorsanız bu da sizin işinizi görür. Yani işlevlerini yapabiliyor ama hani görsel olarak eski bir sistem. yüz on kilometre ile tekrar bir ölçüm yapacağım.
otuz sekiz desibel çıktı. Bu da bayağı iyi. Yani gerçekten sessiz bu araç, konforlu. Ben bu araca dokuz buçuk verebilirim. Bu konfor, sessizlik ve rüzgar gürültüsü açısından, aracın sertliği açısından gayet güzel. Beğendim. Yani bu puanları neye göre veriyorum? Bu otomobilin segmentine göre veriyorum. Yani gidip de bir Mercedes S-Class'ın segmentine vermiyorum. Mercedes S-Class'ı test ettiğimde o segmente göre veriyorum. Yani C segmentinde ise, gerçi segment önemli değil ama daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bu aracın emsalleri ve rakipleri ya da fiyat seviyesindeki araçlara göre söylüyorum. Çünkü o yanlış anlaşılabilir. Der ki mesela Taycan'ın ses sistemine işte yedi vermişsin, I D dördünküne sekiz vermişsin, nasıl olabilir diye. I D dördün fiyat bandındaki otomobillere göre söylüyorum onu da. O da karıştırılmasın. Kullandığım Q dörtte haliyle adaptif cruise kontrol var. Adaptif cruise kontrolü güzel çalışıyor. Şerit ortalaması normal, çok iyi değil. Yani idare eder. İdare eder dememin sebebi şeritte birazcık gezme yapıyor. Yani tam ortadan gitmiyor. Birazcık şeridin dışına çıkar gibi oluyor. Ondan sonra topluyor. O yüzden o özelliği çok iyi değil. Ama var yani özellik olarak. Adaptifi güzel ama. Bu adaptif cruise kontrolle giderken bazı otomobiller siz önünüz tam boşaldığı zaman harekete geçiyor. Mesela Alman arabaları sinyal verdiğiniz zaman hızlanmaya başlıyor. Onu ben mesela çok seviyorum. Bu benim aldığım Kia E V üçte de var o özellik. Bazıları ise iyice şerit boşalıyor, ondan sonra gitmeye başlıyor. Sinyal verseniz de araç hareket etmiyor. Birazcık sıkıntı yaratıyor. Çünkü arkanızda sizi sıkıştıranlar oluyor. Niye gitmiyor bu diyorlar. Siz de o anda adaptif cruise kontrolde oluyorsunuz. Yani önde araç olsa bile sinyali verdiğinizde otomobil önce hızlanmaya başlıyor. Önü boşalınca daha da hızlanıyor. Her zamanki başlangıç noktamıza geldik. Burada sıfırladım yüz onla. Biraz daha iç tasarımından bahsedeyim. Koltukları güzel, rahat. Yanal destekleri çok iyi değil. Yani ama konforlu o açıdan. Çünkü yanal destekler fazla olunca birazcık konfor azalabiliyor. Otomobilin iç tasarımı fena değil. Birazcık yalnız bana karmaşık geldi. Yani bu işte havalandırma çıkışları, şuradaki göstergenin üstündeki kısım. Bunlar birazcık bana karmaşık geldi. Bir de Audi çok fazla karanlık yapıyor otomobilin içini. Tavan döşemesi siyah oluyor. İşte aracın genel durumu siyah oluyor yani. Müzik sistemini bir saattir dinliyorum. Bunda dediğim gibi Sonos ses sistemi var. Daha önceden başka bir markayla çalışıyorlardı. Artık Sonos'la gelmeye başladı opsiyonel ses sistemleri. Güzel, ses sistemini beğendim. Biraz midler yine zayıf geldi bana. Baslar fazla kuvvetli geldi. Ama genel ses kalitesi iyi. Bu otomobili almayı düşünüyorsanız bence bu Sonos ses sistemli alın. Yani ne kadar olduğunu bilmiyorum ama çok fazla bir fiyat farkı yoksa tercih edebilirsiniz.
Alo.
He abi ne yapıyorsun?
İyi, yoldayım.
Nasılmış araba, güzel mi?
Araba jilet.
Jilet değil mi?
Bir de bu elli beş Quattro'ymuş. Güçlü versiyonu uçuyor. Yani seninkine göre uçmuyor da ama diğer bizim kullandıklarımıza göre çok iyi yani.
Ya. Ya ben Q sekiz kullandığımda inmek istememiştim.
Ne kadar rahat değil mi? Çok konforlu değil mi böyle yumuşacık?
Çok. Yani o arabaların e, menzilinin kısa gitmesinin sebebi ne? Çünkü e, şey abi. Araba hiç hissettirmediği için yani o bir anda yüz elli.
Evet, yapıştırıp gidiyorsun. <laughs>
Yani ne yaparsa hep yüz ellide buldum kendimi.
Ne oldu lan diyorsun.
Aynen hep kendimi yüz ellide buldum ben Q sekiz kullanırken.
Evet, anlamıyorsun.
Hani biraz hızlanayım dediğimde yüz seksen, yüz doksan böyle anında ama hiç.
Bu da öyle.
Sevgili D R T R kanalının takipçilerine bu güzel sohbetimize davet ediyorum.
Evet, sohbetimize bekleriz.
Efendim sen, evet, sen kayıtta mısın şu anda?
Kayıttayım, kayıttayım.
Ben de kayıttayım. O zaman böyle ikili canlı yayın gibi. <laughs> Abi ben ne yapıyorum?
<laughs> Yol test canlı yayın bağlantısı.
Evet, dibini sıyırıyorum şu anda. iki yüz doksan yedi kilometre oldu Model Y performansla.
Oo.
İzmir'den Uşak'ta durmak istemedim. Afyon'da durmak istiyorum. Gerçekten böyle dip, pilimin dibini sıyırdığım, varışım yüzde altı pille kalacak gözüküyor.
Evet.
Sabah yüzde doksan sekizde evden çıktım.
O
Ee, ama şeydi, soğuktu, araba ısındı falan.
çiçek.
Neyse onları karıştırmıyorum. Gerçek kullanıcı olarak full doldurdum, full boşaltıyorum.
Evet.
Yani arabadan doksan iki pil çekeceğim işte.
Doldur boşalt.
Doldur boşalt yaptık. Burada da sevgili D R T R kanalının takipçileri, bakınız gerçek hayat verisidir bu.
Çok iyi, harika. Harika.
iki yüz doksan sekiz kilometre. Ondan sonra yüzde altı şarjım kaldı. Afyonkarahisar gözüküyor. Abi yolun başlangıcında dedim ki ya hızlı gideceğim, bir şarj alacağım Uşak'ta ya da şeyde e, Uşak Organize Sanayi'nin içerisinde Trugo var. Ya da tatlı gideceğim. İki tane radar görünce yolda dedim ki ben tatlı tatlı gideyim abi.
<laughs> Yavaş.
Ben yavaş gideyim. Bu yol kuzu çevirmeleriyle ünlü. Öyle.
Çok iyi, çok iyi. Sana iyi yolculuklar o zaman Engin'cim.
Sana da iyi test, sana da iyi testler abi. Buradan e, beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone değilseniz de sen söylemiyorsun. Senin yerine ben söylüyorum.
Abi işte tecrübeli YouTuber başka oluyor ya. Ben bunların hiçbirini söylemiyorum.
Ben de hep sonunda söylüyorum da baştan söyleyince gerçekten abone sayısına çok katkısı oluyor. Bak şimdi bir duralım. Bir beş saniye bir kontrol etsinler abone, aboneler mi değiller mi diye.
Tamam.
Bir bakın abi aşağıya.
Evet, bir kontrol edelim.
Bir kontrol.
Bakalım.
Bak sen abone değil misin? Hadi abicim basıp ücretsiz. Aboneliğimiz ücretsiz ama bilgiler.
Bedava. Nasıldı canlı canlı dün?
Dün akşam mı?
Evet.
Evet, çok zevkliydi. Yani senin kanalını takip ettik. Sonra kendi hazırlığımı yaptım. Dün akşam gerçekten
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Lafını unutma. Bak ben takip etmedim. Hani kim izliyor, ne kadar izleniyor. Ben onu ben onu görseydim elim ayağıma dolaşırdı, biliyor musun?
Halka mal olmuş bir insan yolunda ilerliyorsun yani. altı yüz kişi izlemesi demek ne demek yani?
Sağ, doğru. Deli, deli rakam. <laughs> Ben kendim inanmadım. Birisi gösterse inanmazdım zaten. Kendim görünce inandım.
Gerçekten çok e, limit yok yani. Sosyal medya herkes ne Andy Harper kimindi sen buraya yazarsın eğer uğraşırsan montajda.
Evet, evet.
Herkes bir gün meşhur olacak bir söz var. Andrew Harper mu? Hamper mu? Böyle bir adamın sözü. Hakikaten dün gecenin meşhuru Türkiye'de elektrikli araçlar piyasasında seninle ikimizdik. Güzel oldu.
Çok güzel oldu. Eline sağlık.
Vallahi ben sana harika bir görsel şölen sunuyorum. Şu anda Toroslara e, arka tarafından yaklaştım. Karlı dağların zirveleri, Bozkır'ın kurumuş ve e, böyle ahşap görünümlü ormanların içerisinden geçiyorum. D R T R kanalının izleyicilerine de bu beş dakikayı bana ayırdıkları için çok teşekkür ederim abiciğim.
Teşekkür ederiz efendim. Görüşmek üzere. Esenlikler diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler, teşekkürler. Şimdi söz Denizli stüdyolarımızda. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Tüketimle ilgili sürüşümüzün sonuna geldik. Biraz sonra gişelerden çıkacağız. Hava sıcaklığı bugün on dört on beş derece civarındaydı. Şu anda on altı derece. Bu tüketim verisini iki bin iki yüz kiloluk dört çeker çift motorlu bir araç olarak değerlendirin lütfen. Gerçi şunu da söyleyeyim. Bu otomobillerde, yani dört çeker otomobillerde hepsi için bu geçerli. Audi'de olsa, Tesla'da olsa genelde arka motoru kullanıyor. Yani tek motorla gidiyor veya ön motoru kullanıyor duruma göre. Esasında dört çeker olarak gitmiyor bu araçlar yolda. Sadece ağırlığına birazcık etki etmiş oluyor. O yüzden dört çeker otomobiller sabit sürüşlerde tahmin ettiğiniz kadar fazla tüketmeyebilir. Bu tamamen sizin gaz pedalına ne kadar bastığınızla alakalı veya çıktığınız süratlerle alakalı. yüz on kilometre sabit hızla on yedi kilowatt tüketim oldu. Gişelerden sonra tekrar görüşürüz. Genel olarak Q dört hakkındaki düşüncelerim iyi. Beklediğimden daha iyi bir otomobil. O kesin. Bu fiyatlarda premium bir elektrikli S U V almak istiyorsanız bence makul. Premium fiyatları belli. Gidip benzinli bir mesela Q üç alacaksanız da bu fiyatları ödeyeceksiniz. İki tane seçeneği var dediğim gibi. Bir tane arkadan itişli olan, bu da dört çeker olan versiyonu. Yalnız arasında bayağı bir fiyat farkı var. Ben de fiyat performans olarak ben olsam arkadan itişli tek çekeri tercih ederim. Çünkü bataryası aynı olduğu için menzil de fazla olacaktır. Ağırlık ve tüketimden kaynaklı. Ses sistemi güzel. Aracın dış tasarımı, iç tasarımı güzel. Koltukları rahat. Genel kalitede iyi.
Sessizliği çok güzel. Sadece dediğim gibi şerit ortalaması birazcık vasat. Onun haricinde ben çok beğendim otomobili. Canlı yayınlarımızı da lütfen takip edin. Orada da çünkü bütün sorularınıza cevap veriyoruz mümkün oldukça. Yorumlarda da eğer benim yanlış söylediğim veya eksik söylediğim bir şey olursa belirtirsiniz. Sorularınız olsa da ben cevaplıyorum. Daha sonraki incelemelerde görüşmek üzere.